Evet, geldik bakın. Şurada olacak. Gom. Bu gözlük acaba birinin değil mi ki?
Maskeyi çek. Maskeyi çek.
Neyi? Aa, evet. Burada maske eğitimleri mumda yapıyorlarmış bu arada.
Üstten gelen koku biraz daha çabuk etkisini yitirir. Orta notayla bağlanır. İkisi böyle biraz yumuşar. Alt nota kalıcıdır. Vücutla en çok birbirine böyle bağlaşan, birleşen. Biraz daha bir gün de tarzı.
Ya, evet öyle genel
Hadi Allah.
Gelin hocam siz de çıkın.
Çok da iyi değilim ama <laughs> videomu şu anda rica ederim.
Teşekkür ederiz. Evet.
O zaman hepinizi bekliyoruz.
Evet.
Çok güzel oldu parfümünüz ama ikinizin de. Tebrik ediyorum.
Evet, biz de çok beğendik. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Günaydınlar. Kızarıklığımdan da görüyorsunuz. Sabahleyin kalktım ben, birazcık yoga yaptım. Kendime yavaş yavaş birazcık daha fazla böyle sağlıklı kahvaltılıklar hazırlıyorum. Şimdi onu hazırlayacağız. Onun dışında Panora'ya gideceğim. Havuza gireceğiz. Bugün spor yapmayı düşünmüyoruz. Hani böyle daha çok kardiyo yerine geçecek oyunlar oynayacağız. Bir de şuna bakın. Şimdi ben bir üstümü değiştireceğim. Ondan sonra bir elimi yüzümü yıkayayım. İnanılmaz kızardım. Şimdi ben spordan geldim. Saat tam 4'e geliyor. Aşk-ı Memnu'ya yetişeceğim. Çok mutluyum. Yetiştiğim çok nadir günlerden. Bu sıralar çok fazla kilo verdim. Muhtemelen protein açığım var. Birazcık da bunu söyleyeyim dedim. Çok fazla et yemiyorum. Tavuk da işte çok nadir. Çok fazla öyle bir et alışkanlığım yok. Kırmızı et hiç yok. Benim de çok muhtemelen yüksek miktarda bir protein açığım var. Ya olabildiğince işte ton balığıyla, tavukla falan arayı doldurmaya çalışıyorum. Muhtemelen yağdan verdim. Konserve ton balıklarımız var ama bitmiş muhtemelen. Neyse, evde bunu buldum. Aslında şey de düşündüm. Avokado ve ton balığı karışımı nasıl olur? Çünkü avokado ile beyaz peynirin birbirine karışımını çok seviyorum. Bu arada benim bu avokado filizlerimin bir tanesi bayağı tuttu ve saksıya dikmeye başladık. Bu avokadoyu gerçekten muntazam bir şekilde kesenlere mama gibi duruyor. Neyse, midemi bulandırmak istemiyorum.
Bunu da bozulmasın diye sulu kaba böyle koyuyorum. Selamlar, bugün cumartesi, yok pazar günlerden. Hava çok sıcak. Şimdi bir market alışverişine gideceğiz. Sizi de götüreceğim yanımda. Benim bir listem yok. Genel eve alınacak şeyler. Bu arada bu gözlüğü genelde saçım açıkken kullanıyorum. Birazcık çerçevesi büyük olduğu için saçım topluyken sanki daha böyle büyük duruyormuş gibi ama şimdi bilemiyorum, bir güzel geldi gibi. Bu böyle çok zarif bir yağlık. 20 liraymış. Bundan alacağım. Bugün de video çekeyim dedim. Şansımıza şey almayı unutmuşuz. Bez çantalarda. Şu cheesecake'liyi aldım. Bundan deneyeceğim. Bunu da kendimiz. Menümüz piknik menüsü gibi. Bakın. Tam yaz menüsü yaptık. Bu mücver, diğeri normal köfte. Bunu ne zamandır almak istiyordum. Bayağı bu böyle 400 ml'lik krem Nivea'nın. Bu arada bu Gratis'in şeyinden aldım bunu. Ne alırsan 69 lira kampanyasından aldım. Bunun güncel fiyatını birkaç aydır bildiğim için indirime girmişti hani. Aldım o yüzden. Bayağı büyük. Çünkü bana genelde nemlendirici yetmiyor. Şöyle koyayım. Bunu ikinci alışım. Yeni çıkmış bu matcha tea'li güneş kremi. İlkinkini anneme aldım. Nasıl oldu hakkında bir fikrim yok. O kullandı. Ben de kendim kullanmak için aldım. Ağzını açtım ama size de göstereyim. Şöyle Wet n Wild'da eyeliner'ını aldım. Gösteri döneminde eyeliner'ım çok bitmişti. Son olarak da yine BB kremli, daha çok fondöten gibi bir BB krem aldım. Beaulis'indi bu değil mi? Liquid'inmiş ha. Bu Gratis'in kendi markasının bir BB kremini aldım. Bende Farmasi'nin var. Ama çok zaman oldu üzerinden. Bazen böyle cilt ürünlerinde aslında tarihe çok dikkat etmiyorum. Kullanıyorum. Ama o çok çok artık üzerinden yıllar geçtiği için hani orta medium aldım bu değil mi? Medium'uydu sanırım. Yine bunu bir alayım, bunu da kullanayım dedim. Burada numarası da şöyle göstereyim. Bu tam benim ten rengim. Ne alırsan 69 liraydı. Bu şekilde bunları böyle aldım. Aa hayır, bir dakika.
Bu şekilde bunları almadım. Bir tane daha aldım. Şu anda kullanıyorum da dizimin üstündeydi, unutmuşum. Bu. Bunu neredeyse bir yıldır sepetimde güncel fiyatlarına bakıyordum ediyordum. Bunun da düştüğünü gerçekten bildiğim için bunu da aldım. Bu Arifoğlu'nun kaş kirpik serumu. Şöyle içinden 2 tane çıkıyor. Kullanalı 2 gün oldu ya da 3 gün. Ay çok zor çıkıyor böyle. Şöyle göstereyim. Bu kirpik için olanı. Buram buram yağ kokuyor. İçinde zaten bir sürü yağ var. Bunu böyle kirpiklerime sürüyorum. İkinci günde birazcık böyle kirpiklerimin koyulaştığını ve volüm kazandığını birazcık görmeye başladım. Ama şu anda gözüme alıştı mı bilmiyorum. Çok bir etkisini görmedim gibi ama uzun bir süre kullanmak gerekiyormuş. Bu da kaş için olanı. Kaşın aparatı, ruj aparatı gibi böyle. Bakın size hemen şöyle içeriğindeki yağları göstereyim. Hiç katkı maddesi yok, görüyorsunuz değil mi? Her şey yağ. Zaten bir açıyorum yağ kokuyor. Bu Arifoğlu zaten artık bilindik şeyler olduğu için, bilindik bir marka olduğu için ben soğuk sıkım yağlarımı, aromaterapi yağlarımı da buradan alıyorum. O yüzden çok da güvenilir. Dediğim gibi bir yıldır bunu denemek istiyordum. Aldığıma çok mutluyum. Bunu deneyeceğim bir ay kadar. Hatta bununla ilgili de bir video çekiyorum. Evet, aldıklarım şimdi gerçekten bu kadar. Günaydın. Direkt kahvaltımla başlıyorum. Şöyle karışık meyveli bir granola koydum. Bu frambuazları da biz kendimiz topladık. Organik. Birazcık şey olmuş. Suda durunca tabii. Bu yüzümdeki kızarık dediğim şeyler meğersem bir akneymiş. Akne tedavisine başladım. Benim aknem cildim artık ürünleri kustuğu için olmuş. Patronun ilk başlarında bizim makyajlarımızı makyözümüz yapıyordu. Biz kendimiz yapmıyorduk. Makyaj malzemelerimizi de biz getirmiyorduk. Yani daha doğrusu normal bir makyaj malzemesi de yoktu. Yüz boyası tarzı bir şeyle makyözümüz kendisi geliyordu, hepimize yapıyordu. Aynı makyaj malzemelerini kullanıyordu. Benim bu kızarıklıklarım orada ne zaman başladı? Ta yıllar önce. Ben Anadolu Ateşi'nde ilk turneme çıktığımda Antalya'dayken cildime nasıl bakacağımı da bilmiyorum. Lisedeydim. İşte herkese ortak ürünü kullana kullana cildim iyice kusmuş. Doktor öyle dedi. Bir de işte uygun fiyatlı şöyle bir <laughs> bariyer güçlendirici jel aldım, krem aldım. Sürekli ben böyle krem. Mesela bu ne? Face Lab'in. Cildinde de ürünleri kusmuş, artık kaldıramış, akne oluşmuş dedi. Kısacası bu. Bu arada şu arı polenine tekrar başladım. Geçen sene sürekli içiyordum. Böyle yine çok halsizliklerim başladı.
Vişneli crumble yapıyorum. Bu tarifi böyle yaklaşık 2 senedir yapıyorum. Şeftaliyle de güzel oluyormuş. Hatta armutla elmayla da. Çok basit yapılışı. Fırında da çok durmayacak. Hamurun üstü kızarana kadar. Nar ekşisi, zeytinyağı, tuz koydum. Bu da sosu üzerine dökeceğim. Ayrıca yanına patates salatası da yaptım ben. Birazcık acısını fazla kaçırmışım. Salçalı gibi duruyor ama tadı güzel. Şimdi ben butikten bir tane yeşil bir elbise aldım. Gelmiş. Bunu açtım tabii ki. Ama burada da göstereceğim. Daha denemedim. Ben X small'um ama small aldım. Umarım olur. Şöyle, bu belli tabii ki. Üstü şöyle geliyor. Hemen rengini göstereyim. Deneyeceğim. Ama rengini çok... Deneyeceğim. Umarım olur bedeni. Ama rengini çok beğendim. Tam böyle fıstık yeşili. Size bu elbiseyi gösterdiğim üzerinden birkaç gün geçti. Ben bunu tadilata götürdüm. Çünkü demiştim bedenimi almadım diye. Bel kısmını ve birazcık bu aşağılarını daralttırdım. Ama şimdi yeni çıkan sonuç çok güzel. Rengi çok güzel. Ben de hep yeşil alıyorum ama beğendim. Bu da değişik bir yeşil oldu. Aşağı kısmı daha boldu. Böyle birazcık daralttık. Günaydınlar. Bugün cumartesi günü. Şimdi simit almaya gidiyorum. Bizim buraya simit poğaça bir şeyler alacağım. Böyleyim. Hava birazcık daha soğumuş ama yine sıcak tabii. 5 dakika önce sanki birazcık daha esiyor gibiydi. Akşama doğum gününe gidiyoruz. Ben makyajımı yaptım. Dudağın ruju bayağı parlak parlak duruyor. Ay bu arada bugün kendime nail art yapmaya çalıştım. Kalp çok çirkin oldu. Ama kendime set aldım. Bir yandan da şöyle koyayım, göstereceğim uzaktan. Kendime nail art fırçası aldım. O yüzden onun üzerinde şey yapıyorum, deneme yapıyorum. Kitabı da çekeyim. Bakın böyle giyindim. Pantolon. Üstüme bu. İçime bir tane atlet böyle. Bir tane de siyah çanta alacağım. Ondan sonra çıkacağım. Saatte 7'ye 10 geçiyor. 7.30 gibi çıkmayı planlıyorum.
Selam dostlarım. Evde tekim, yemek yapacağım. Evde kabak varmış bir iki tane. Ben bu tarifi iki kez yapmıştım. İnternette gördüm böyle. Ege yöresine özel kabaktan spagetti gibi bir şey. Şöyle minik minik salatalık gibi kabaklar var. 3 tane kalmış. Bunları değerlendireceğim şimdi. Şöyle. Aslında kabak şeyi varmış. Soyacağı gibi bir şey. Ne kadar yumuşakmış kabakta. Onlardan alınsa daha rahat olur. Bir de gerçekten kabak spagetti yapıyorlar. Benimki öyle değil de. Şimdi. Normal yine kabuğunu soyuyor gibi böyle böyle yapacağım. Birazcık daha bastırıyorum. Daha kalın ve geniş olsun diye. Her yerine böyle limonu dökeceğim ve bu bekleyecek. Kabaklar bu sefer birazcık pirinci fazla olmuş. Aslında içine bunun sarımsak, soğan ve dereotu da konuluyor ama pratik olsun hiçbirini yapmadım. Böyle. Bu arada üniversiteler 2 Ekim'e ertelenmiş biliyorsunuzdur. Gidenler. Herkes, bütün okullar 2 Ekim'e çekmiş. Sanırım YÖK'ün kararıymış. Benim de çok bir bilgim yok. Bizim okulumuz başkent 2 kez ertelendi. Doktor çok fazla cilt ürünü kullanma dedi ama gerçekten zaten kullanmıyorum. O yüzden böyle özel günlerde insan bir istiyor. Size ne olduğunu anlatayım. Staja başladım. Mag dergide stajımı yaptım. Bir ay kadar. Reklam üzerineydi ama dergi. Dergi reklamcılığı. Dijital değildi benimki. Televizyon reklamı değildi. Hızlı bir makyaj yapacağım. 2'de buluşmamız var. Saat 12.30 ve ben şey aldım. Bikutukombin'den kombin sipariş ettim. Ona bir video da çekeceğim. Şöyle mürdüm. Ay bunu niye göster? Mürdüm rengiyle bir küçük eyelinerımsı bir şey çekeceğim. Keşke öncesinde bir dakika ya. Öncesinde bir göz kapağımı halledeyim.
Yaz kesinlikle çok çabuk geçti. Yani 3 ay olmuş Haziran olalı. Haziran biteli daha doğrusu. Bu sene de bayağı bir evdeydik. Yine okulların kapanışından ötürü. Ama bilmiyorum, yine de bana çok hızlı geçmiş gibi geldi. Hani diyordum ben bayağı bir dinlenmiş olurum diye. Hatta bayağı uzun gelirdi diye. Ama bilemiyorum. Yaz çok hızlı geçti. Bazen makyaj yapmayı seviyorum. Yani bununla ilgilenmeyi. Bazen de o kadar üşeniyorum ki. Dün mesela bir makyaj yaptım. Dün de yine bir arkadaşımızla buluştuk. Yani farklı bir eyeliner tekniği uygulayacaktım. Ama allığım olsun, eyelinerım olsun, yani o kadar iğrenç bir makyaj yaptım ki dedim ki bu ben miyim? Bazen farklı şeyleri deneyince ama vakitte olmayınca, hızlı davranmaya çalıştıkça onu iyice kötü yapabiliyoruz. O yüzden hızlı zamanlarda bildiğinden şaşmamak gerekiyor muhtemelen. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Böyle kahve, gri. Bu sene Eylül ama sanki geçen senelere göre daha böyle bir Eylül oldu. Bir anda 2 Eylül'de falan böyle yağmurlar başladı. Geçtiğimiz senelerde Eylül ayı Haziran'dan daha sıcak oluyordu. Kışı hiç sevmiyorum. Kışta tek sevdiğim şey o kar yağma manzarası. Böyle pencereden bakıyoruz ya. O olay çok hoşuma gidiyor. Aynı şekilde yağmuru da izlemeyi çok severim. Ama onun dışında tam bir baharcı ve daha çok yazcıyım. Çünkü denizi çok seviyorum. Kemiklerimin ısınmasını seviyorum. Kışın o kadar çok üşüyorum ki yani kendimi ısıtamıyormuşum gibi geliyor. Şu an ışıktan dolayı hiçbir şey görmüyorum. Şöyle daha iyiymiş. Şimdi bir üstümü giyineceğim. Ne giyineceğimi de bilmiyorum. Birazcık bir bakınayım. Hava sıcak. Artık son böyle cici şeylerimizi giyebiliriz. Çünkü kışın cici şeyler giyilmiyor. Saçıma maşa yaptığım için böyle toplamıştım. Şimdi yağ süreceğim. Aslında sürdüğüm 3 tane yağ var. Durun üçüncüyü de göstereyim. Şöyle biri Elsev'in, biri Gliss. Bunu da yeni aldım Urban Care'ın. Bu şey bu. Durulanmayan krem. Bunun kokusunu bayağı seviyorum. Kokonatlı. O yüzden şimdi bunu kullanacağım. Az biraz yanıma yaklaş ya. Şöyle göstereyim.
Böyle mi?
Evet. Zeynep'ciğim de eczanede ama kadrajıma girmek istemiyor. Aynen de yaptım.
<laughs> Yine de koydum. Size ne göstereceğim? Şöyle bikutukombin kendime bir kombin sipariş ettim. Bu böyle katı ve tok duruyor rengi. Bayağı güzel. Aslında şu kısımları olmasa böyle elde taşınacak bir çanta olsa bunu belki kendime satın alabilirdim. İçi de böyle. Sonra şöyle beyaz basic bir tişörtümüz var. Bu açıkçası mağazalarda gördüğümün çoğuna göre bayağı yumuşak bir kumaş. Bisiklet kesim oluyor. Bunun bu böyle yakaları da ben çok seviyorum. Size iki alternatif sunuyorlar. Bir taneyle kalmıyorlar kombin önerisi. Böyle vizon ya da toprak rengi bir toprak rengi gibi de bir yarım kol üstümüz var. Bunun duruşunu bayağı sevdim. Renklerde benim kullandığım renkler sadece yazın kullanım için kumaşı uygun değil. Pek mevsimlik değil. Ve böyle alt olarak saten bir kumaştan şortumuz var. Haki rengi, biliyorsunuz ben yeşil kullanıyorum bayağı. Altın detayları var. Bayağı değişik bir kumaş. 34 beden ama bu bana çok büyük geldiği için ve bu kumaş da muhtemelen yapılamayacağı için, zor tadilat olacağı için bu da maalesef gidiyor. Son olarak böyle size aksesuar getiriyorlar, gönderiyorlar. Güneş gözlüğü oluyor, ayakkabı oluyor diyebiliyorum. Çok emin olmamakla birlikte kolye oluyor, yüzük. Ondan da emin değilim yüzükten. Bana böyle bir küpe gelmiş. Aslında bu küpeler ilk çıktığında ben bayağı almak istiyordum. Bakıyordum da. Sadece benim suratıma çok büyük oldu. Onun dışında gayet de güzeller. Bunu da geri böyle kesesine koyuyorum. Kesesi de çok tatlış. Bu kutumuz da böyle bayağı. Bununla hatta kendi Instagram sayfalarında böyle kutuyu geri dönüşümlü şeyler de yapıyorlarmış. Onu da izlemiştim. Böyle boyuyorlar falan kenarlarını. Bakın hatta size şöyle göstereyim. Alınan parçaları bilmediğiniz için size geldikten sonra burada böyle parçalar ve fiyatları çıkıyor. Aslında üstündeki etiketler de var. Haki renk, toprak renk mesela bakın bu fiyatmış. Ondan sonra tişörtümüz indirime girmiş. Şortumuz indirimde. Çanta aynı şekilde, küpem.
Bunları iki opsiyon veriyorlar size aldıktan sonra. 4 gün içinde ya alıyorsunuz ya iade ediyorsunuz. Toplamda bu şekildeymiş mesela parça fiyatının toplamı. Ben maalesef ki hepsini iade edeceğim. Çünkü çok yazlık değil, kalın kumaş, tişört çok var, şort çok değişik bir parça aslında ama bedenime olmuyor ve